Mescid-i Aksa'dan Beytullah'a dönmekti ya Rabbi. Öyle buyuruyorsun ya Rabbi. Ve elhamdülillah Peygamberimize de bu mescitte, bu mekanda Peygamberimiz bu arzusunu yerine getirdin ya Rabbi. Elhamdülillah. Allah'ım bizim de gönlümüzün yandığı şu yolunu kabul et ya Rabbi. İstiyoruz ya Rabbi. Gençlerimizin kalbini batıldan hakka çevirmeyi nasip eyle ya Rabbi. Bizim de gönlümüz ya Rabbi onların yanlış kıblelerden gerçek kıble olan Beytullah'a çevrilmesini ya Rabbi nasip eyle ya Rabbi. İhsan eyle ya Rabbi. O gün Peygamberimize ikram eden sensin. Duasını burada kabul ettin. Bizim de dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ikram ettiyse bize de ikram eyle ya Rabbi. Amin de şu cumadan hayırlı muvaffak ikram eyle, ihsan eyle. Evlatlarımıza hayırlı eyle, nesillerimize hayırlı eyle. Ziyaretlerimizi kabul eyle, güzel tesirlenmeyi bize nasip eyle. Hepimize bu yolda başarılar nasip eyle. Eksik kalmaktan bizleri muhafaza eyle. Ya Rabbi sahabe-i kiram efendilerimize, bütün dostlarına nasıl ya Rabbi onlara güzel haberler, güzel müjdeli haberler ikram ediyorsan ve muvaffakiyetler verdiysen bize de nasip eyle Rabbi. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Fatih. Misafir oluyor. Ondan sonra öğle namazını kıldırıyor. Bazı ifadeler ikindi namazı da olduğu söyleniyor. Mescid-i Aksa tam böyleydi. Daha önce şurada kıble vardı. Bu İranlılar kalkıyorlar, orada tarafa namaz kılıp sonra bu tarafa dönüyorlar diye kıbleyi kaldırdılar. İyi yaptılar. Yoksa öyle olma, o yanlış. Kıble artık bundan sonra Beytullah'tır. Mescid-i Aksa'ya dönülmez. Böyleydi kıble daha önce. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öğle namazını farz kılıyor, ikindi namazı ama genellikle ağır olarak öğle namazını. Öğle namazını farz edip böyle kılıyor iki rekatını. İkinci rekatın tahiyyatta fevelli veceke şatar mesela ayet-i kerimesi nazil olunca Efendimiz yani yüzünü Beytullah'a çevir deyince Efendimiz ikinci rekat dönüyor. Dönünce tabii karşısında kim var?
Cemaat.
Sahabe var değil mi? Ayaklarını sürte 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 kollarını öne getiriyor. İki rekat Mescid-i Aksa'ya doğru, iki rekat da Beytullah'a doğru kılındığından dolayı buranın ismi iki kıble camisi.
Kıbleteyn.
Mesela anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Daha
İşaret yapmışlar.